E, merkaptoetanolü peki nasıl çalışıyoruz noktasına bakacak olursak arkadaşlar, sıfır nokta dokuz mikrolitre merkaptoetanol, tamam mı? sıfır nokta üç mikrolitrede hasta serumu çekiyoruz. Bunu böyle on beş dakika kadar bir kenarda bekletiyoruz bu karışımı. Daha sonra on dakika santrifüj ediyoruz. Üstteki saydam sıvıyı e, kullanacağımız hasta serumu gibi kullanıyoruz. Yani e, şöyle diyelim, biz Coombs'lu Brusella'da e, tüplere hasta serumu eklerken normalde on mikrolitre ekliyorduk. Şimdi bu üstteki saydam sıvıdan on mikrolitre ekleyeceğiz. Yani merkaptoetanol ile hasta serumunun karıştırılmış halinden. Çünkü ne dedik? Merkaptoetanol hasta serumuyla karşılaşınca immünoglobulin M'ler varsa parçalıyor, immünoglobulin G'ler varsa bir şey yapamıyor dedik, değil mi? İşte bu karışımdaki saydam sıvıyı aldığımız zaman hasta serumu olarak eğer immünoglobulin M'ler varsa parçalanmış oluyor. İmmünoglobulin G'ler varsa sabit kalıyor.
Normal bizim yaptığımız kitle
Aynen, prosedürde sadece on mikrolitre hasta serumu yerine on mikrolitre merkaptoetanolle hasta serumunu kullanıyoruz.
o beklemiş.
Anlaştık. Tek fark bu. Ve yapacağınız da o ince tüplerde hangisi e, santrifüje uyumluysa sıfır nokta dokuz merkaptoetanol, sıfır nokta üç hasta serumu, on beş dakika beklet, on dakika santrifüj et, üstteki saydam sıvıdan al.
Bunun devri de iki bin devir hocam. Daha düşük.
Hah, iki binde. Aynen.
iki bin devirde on dakika.
Tamam. Aynen. Tamam. Teşekkür.